Bu evdeki son videom. Jack gördü işte. Biraz oldu bir bu çikolatayı göstereceğim. Bu benim ne kadar kafam kadar, yani bayağı bir büyük çikolata. Selam, selam. Bu videoyu açamayacağım diye çok korktum. Çünkü sabahtan beri bu videoyu açmaya çalışıyorum ama kafam çok dağınık. Yapmam gereken çok şey var. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Bu arada hava sabah -4 dereceydi. Hatta ben bunu Instagram'da paylaşmıştım. Şu an neden böyleyim? Çünkü güneş çıktı. Ve sanırım vücudum iyice böyle soğuğa alışmaya başladı. Tamam üşüyorum, üşümüyorum değil. Ellerim buz gibi. Ama böyle bir dayanıklılık var yani. Şu an böyle de kalabiliyorum. Her neyse. Bu evdeki son videomuz. Biraz hüzünlendim aslında. Çünkü bu evi seviyorum. Çok böyle minik, işte bizim hani ilk anılarımızın olduğu bir ev oldu. Yeni yıla burada girdik. Çok tatlı böyle anılarımız oldu falan. Ama burası bir ev değil. <laughs> Yani bir ev değil, bir bungalov gibi bir yer zaten. Zaten ben bunu da söylemiştim ve bir aylık sadece burayı tutmuştuk ki biraz daha, bir süre daha bile fazla kaldık o bir aydan. Ama bu evin sorunları zaten bitmiyor ki bu ev bir ev olmadığı için ve farklı yere geçmemiz gerektiği için de bu evdeki son videomuz. Şimdi bugün 2 Ocak. Ondan sonra 2 gün sonra taşınacağız. Yani yarın cuma, bugün perşembe, cumartesi günü taşınacağız. Ondan sonra yani 4'ünde taşınmış olmamız gerekiyor. Ben hiçbir eşyamı toplamaya başlamadım. Bir tane bavulum zaten kırık biliyorsunuz. Instagram'dan takip edenler yine biliyordur. Takip edin. <laughs> Ondan sonra nasıl, neyi nereye koyacağım, ne yapacağım? Daha bile fazla eşyamız var şu an. Onları falan düşünüyorum. Bunu süreçte de yine bu eve yerleşirken birlikteydik. Bunu da birlikte yapmak istedim. Niye bilmiyorum. Ve evle ilgili bir güncelleme daha vermek istiyorum. Yılbaşı akşamı ondan sonra bayağı böyle saat gece 3 falan filandı. Ondan sonra ben işte uyuyacaktım artık. Jack de buralardaydı. Sonra bir ses duyduk ama nasıl bir ses? Ta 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 sesi. Bunu hatırlıyorsunuzdur diğer videoyu izleyenler. Yine bu fare yakalandığında evde böyle bir ses olmuştu kapana sıkıştığında. Ama ben hiç fare falan düşünmedim. Jack'e bir şey oldu diye direkt aşağıya atladım. Ondan sonra o da bana bir şey oldu diye direkt yukarı çıkmaya çalışmış falan böyle. Ne oldu dedik, o ne oldu diyor, ben ne oldu diyorum. Ne oldu, ne oldu? Bilmiyoruz. Sesi de bilmiyoruz. Çok puslu bir geceydi. Dedim kapıya yine hayvanlar falan mı geldi? Bildiğimiz köydeyiz. Burayı hani keşfe çıktığımızda yine Instagram'da bunların hepsini paylaşmıştım. Ama bilmiyorum yani. Sanırım yine bir fare geldi. Ya cebelleşti ya öldü. Bakmak istemiyorum şu an. Çünkü son 2 günümüz psikolojim iyice böyle bozulmaya başladı. İstemiyorum bu sesi tekrar duymak ya da böyle o fareyi tekrar görmek, tekrar işte o kapanların açılmasını falan istemiyorum. O yüzden ev sahibine şu an söylemedik açık konuşmak gerekirse. Ama çıkarken bunu söyleyeceğiz tabii. Bir ses duyduk, hani yine bir kontrol edin diyeceğiz. Bir de fare olup olmadığını bilmiyoruz. Şimdi bilmediğimiz şey için insanları celallendirip tekrar bütün işte alet hırdavatla gelmelerini istemiyoruz açıkçası. Onun haricinde yine giderlerde bir sorun vardı. Onu da biliyorsunuz. <laughs> Yine paylaşmıştım. Onda geçen yine bir sorun oldu. İşte mesela Yani sifona basıyorsunuz, banyonun lavabosu diyorum, banyonun duşu aldığımız yerinin altından su çıkıyor. Ben temizlik yapmaktan çok yoruldum. Şimdi biraz açım ama biraz da başlamam da gerekiyor bavullarıma. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir de şöyle bir süreç var. Peki biz nereye gidiyoruz, değil mi? Nerede kalacağız? Şöyle bir hafta Jake'in ailesinin evinde kalacağız ondan sonra. Çünkü tuttuğumuz diğer ev bir hafta sonrasında müsait. Ve buradan da çıkmamız gerekiyor. Yani böyle bir haftalık bir boşluğumuz oldu. O yüzden göçebe tarzı bir şey yaşayacağız. Ya annem bana, of söylemeyin. Anneler ne söylerseniz oluyor. Anneyseniz söylemeyin. Hep bana şey derdi. Sen göçebe gibisin, göçebesin işte ondan sonra. Ben arkadaşıma kalmaya gitsem bile annem göçebe gibisin falan derdi. Ki ben hep farklı şehirlerde yaşadığım için son zamanlarda iyice göçebe gibisin falan diyordu. Şu an gerçekten göçebe gibiyim. Yani bir hafta için çok farklı bir eyalete taşınacağız. Ondan sonra farklı bir eyalete, tekrar buraya yakın bir yere geleceğiz. Ama merkezi bir yere geleceğiz. O yüzden çok mutluyum. Yeni ev için olan ayrı bir vlog zaten yaparım. Bu vlog eminim uzun olur. Ne anlatıyordum? <laughs> Benim B12 eksikliği. Yeni ev için dediğim gibi çok heyecanlıyım. Çünkü biraz merkeze daha böyle yakın, yani merkeze derken Londra merkeze yine değil ama en azından market, işte restoran, kahve alabileceğim, yürüyüş yapabileceğim bir yer var. Burada biliyorsunuz ki hiçbir şey yok. Market bile yok yani. Tamamen bağımlı yaşıyorum Jake'e şu an. Araba kullanmamız gerekiyor. Arabada kullanamadığım için burada hiçbir şey yapamıyorum. Her neyse. Şimdi nereden başlasam? Şimdi bir haftalık bir ayrı bavul hazırlamam gerekiyor. Ondan sonra küçük pembe bavulumu bir haftalık hazırlayacağım. Diğer kullanmayacağım eşyalarımı da işte garaja koyarız. Onları bir yere hazırlamam gerekiyor. Yine çok işimiz var ve bunu birlikte yapalım istiyorum. Lütfen benimle olun. Şu an böyle motivem bilmiyorum. Yani yeni ev için heyecanlıyım ama yine belirsizlik, yine taşın, yine eşya. Anne, bana niye göçebe dedin? Şimdi size göstermek istediğim bir şey var. Böyle İngiltere'de kart kültürü hala devam ediyor. Çıkıyor muyum bilmiyorum. Her neyse ama önemli olan kartlar. İngiltere'de hala kart kültürü var. Ve gerçekten doğum günlerinde, ondan sonra yılbaşında falan herkes birbirine kart gönderiyor. Ve Jake ile bizim aldığımız ilk kartlarımız bunlar. Çok güzel. Bu ikimize olan, ikimize olan yalnız. İkimize olan. Oo. Birinci Christmas'ımız birlikte. Nan and Grand Nan. Jake Ashley. <laughs> İsmimi daha henüz bilemiyorlar. Şöyle göstereyim. Ashley. Ashley diyorlar genelde. Ondan sonra bu da yine grandson. Your fiance. Fiance. Nan and Ray. With love. Bir kal şu an.
Bu ev sahibimizden gelen, buradaki ev sahibimizden gelen Best wishes. Sarah, James, Charlie, Archie. <laughs> Sonracığıma bu ikizlerden gelen Marta, Lucas and Zeki ve çocuklar, kuzenlerden yani. Your partner, mutlu Emma, Dominic. Çok güzel. Şimdi bunları kaldırıyoruz tabii. Şimdi ben işe başlamadan acıktım. Ne yalan söyleyeyim. Zaten saat böyle 1:30 falan. Ondan sonra saat 5'te de bir toplantı olacak işte ondan sonra. Yani ancak akşam yemeğini 6'da falan yeriz. Benim bir şey yemem lazım. Ve bu yiyecekleri tüketmemiz lazım. Çünkü gidiyoruz 2 güne. Tüketirim diye düşünüyorum gerçi ben bunları. Şimdi burada bir pizza var. Bunu daha önce yapmıştık ama Jack yapmıştı bana tabii ki. Şimdi ben bunu öğrenmem lazım. 20 dakika diyor. Fırınımız yok. Fırınımız olsa koyuvereceğim her şeyi ama fırın yok. İşte burada mikrodalga var. Airfryer'de yapmam gerekecek büyük ihtimalle. Aynen, fırında 180 derecede diyor. Airfryer. Anlamıyorum. Şimdi Google Translate çevirimi yaptım. Tabii ki diyor ki Airfryer'in kullanılışına hani göre bakın. Onun şeylerine bakın, prosedürüne bakın diyor. Ama gelin görün ki bu Airfryer bir aydır burada neredeyse. Ama ben Airfryer'i kullanamıyorum. Neden acaba? Çünkü Jake Airfryer'e aşık ve sürekli diyor ki benim ikinci aşkım. Yani bunu ailesine bile söyledi. Benim ikinci aşkım bu Airfryer falan diyor. Yemek yapabilen erkek evet çok güzel ama mutfakta her işinize karışan erkek güzel değil. <laughs> Ve mesela ben airfryer'ı yıkadığımda falan böyle yemek yaptıktan sonra gelip kendisi yıkıyor. Yani her akşam yemekten kalktığımızda airfryer'ı kendisi yıkıyor, ben geri kalan bulaşıkları yıkıyorum. O derece bir aşkı, siz düşünün. Ve her şeyi o yaptığı için airfryer'de şu an ne yapacağım bilmiyorum. Hatta mesaj attım şimdi. Airfryer'ini kullanmam gerekiyor. İkinci aşkını kullanabilir miyim diye. Ondan sonra gülmüş. Tabii ki kullanabilirsin demiş. İzin alındı. O yüzden kullanıyorum. Bu arada şaka, izin falan değil de gerçekten. Yani anlattıklarım şaka değil bu arada. Anlattıklarım gerçek. Ama tabii ki kullanıyorum yani. Sonrası Allahü Teala'ya emanet. Bir de şöyle bir sıkıntısı var. Bizim şurada bir alarmımız var. Ondan sonra bir şey yaptığımızda o alarm ötüyor böyle, ben onu kapatamıyorum da. Jack bataryalarını falan elektriğin içine sokup kapatıyor. Yani öyle bir şey olmamasını umuyorum sadece. Ay pis çalıştı. Sevdiğim ses. Airfryer kaç dakika yeter bence.
Umarım başardık. Bence olmuş ya. Oldu oldu. Güzel kıtır kıtır oldu. Pizzamı yiyip geliyorum. Kozmetikten başlamak istedim. Böyle çekmecelere kozmetikleri koymuştuk, hatırlıyor musunuz? Bakar mısınız? Biz böyle Liverpool'a falan gittikten sonra her şey çok dağıldı. O yüzden bir onlardan başlayacağım. Bu arada ben üşüdüm. Altıma bir şey giydim. Geldim. Devam ediyorum. Şimdi böyle hiç giymeyeceğim kıyafetleri bu siyah bavula koyacağım. Çünkü bunu hiç açmayacağız. Bir tane daha siyah var. Ona da böyle belki giyeceklerimi koyabilirim. De kesin giyeceklerim olacak. Başak Burcu olarak bu çok zor ama Başak Burçluğumu bırakıp bir an önce yapmam gerekiyor. Hadi. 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 Bu pembe bavulu bir haftalık yapmak istiyorum. Şöyle bir baktığımda hiç eşyam yok gibi hissediyordum. Ama şu an görüyorum ki yine çok eşyam var. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane siyah bavulu yaptım. Böyle bütün kıyafetleri ona koymaya çalıştım. Tabii ki arta kalan bir sürü şey var. Pembe bavula da bir haftalık olan işte ailesinin evinde kalırken giyebileceğim şeyleri koydum. Çantalarım bana gülümsüyor, onları koymadım. Şimdi montları ayarlayacağım ama size bir şey söylemek için açtım kamerayı. Şimdi biz burada bahsetmiştim ya, ev sahibimiz hemen arka tarafta kalıyor. Onların büyük evinde kalıyor falan filan. Her neyse. Ben böyle bazen açık konuşmak gerekirse bunu itiraf edeyim. Korkuyorum. Niye korkuyorum biliyor musunuz? Hani biz küçükken böyle American Horror Story izledik. Ondan sonra böyle Amerikan filmleri falan izledik ya. Bu aile o ailelerin aynısı. Yani hatta şey oldu, adam zaten öyle. Ya çok iyiler bu arada, kötü asla konuşmuyorum, konuşmak istemiyorum. Bunda biraz rahatım şimdi, hani anlamayacakları için belki de bakıyorlardır falan diye şey yapıyorum. Ama bazen o kadar böyle gizemli gibi geliyorlar ki, ya da gizemli değiller, hani yaşam şeyleri böyle. Ama işte oradan depoya giriyor, buradan geçerken bakıyor böyle. Bazen o giyimleri miyimleri çok değişik. Hatta karısını ben daha önce görmüştüm, işte konuşmuştuk falan. Ben içimden demiştim ki ne kadar garip hani bir kadın. Ama çok iyi bir kadın bu arada. Ama biraz garip bir kadın demiştim. Sonra Jake gördü işte. Biraz oldu bir <laughs> Neyse. Kurtardık. Bunu sevmiyordum. Of. Jake'in 105 kilo olan montu yüzünden.
Neyse anlatıyordum. Teknik arıza. Ne diyordum? Ha, sonra Jake gördü işte kadını. Dedi ki bu kadın biraz değişik değil mi ya falan dedi ondan sonra. Dedim ki evet düşündüm ama hani ayıp olmasın diye sana söylemek istemedim. Yanlış anlaşılsın istemedim dedim. Bunun ayağı mı kırıldı? Aa, bu ne? Neyse sonra işte şimdi aramızda böyle şey bir muhabbet oldu. Bir şey oluyor diyor ki işte ondan sonra Jake. Kadın ismini söylemeyeceğim. İşte o geliyor böyle bakıyor falan filan diyor. Geçen akşam duyduğum sesi de anlattım ya videonun başında. Biz onun kapı sesine de benzettik. Anladınız mı? Yani kapı mı çaldı acaba? Neyse kendimi korkutmak istemiyorum. Çünkü birazdan hava kararacak. Ve bu evde bayağı yine uzun bir süre tek kalacağım Jack gelene kadar. Ama bazen işte korkuyorum. Yani bunu söylemek istedim sadece. Gerçekten böyle esrarengiz geliyor bazı şeyler. Bir de biz ormanın içindeyiz ya. Gerçekten etrafta hiç, yani 100 kere gerçekten dedim. Hiçbir şey yok. Gerçekten hiç. Gerçekten. Tamam söylemeyeceğim artık. Hiçbir şey yok. Yani bir tane market yok. Yani komşular deseniz ya yolda bir insan görmedim mahallede. Ondan sonra bir tane en köşede pub var. O da şeyde ormanın içerisinde zaten. Oraya da yine arabası gidilmiyor. Arabası hiçbir yere zaten gidilmiyor. Ben kapının önüne çıkıp bir yürüyüş yapmak istemiştim. Bir yapıldı ama gördük günümüzü neyse. O yüzden sanırım biraz böyle korkulu hissediyorum. Bazen gerginim ama neyse son 2 gün. Umarım diğer evde böyle cıvıl cıvıl bir yer olur. Her neyse modumuza zeval gelmeden bu işleri halletmemiz gerekiyor. Yoksa gerçekten hepsi üst üste gelecek. Şimdi bunlar bir haftalık değil de sonrasında kullanacağım şeyler. Poşet bulmam gerekiyor büyük bir tane bunlar için. Bunlar ilaçlarım falan. Montları koymam gerekiyor. Hepsini bir çıkartayım da gözüm görsün. Ay. Şurada bir kırılıyor mu? Bir şey mi oluyor? Bunu anlamadım ama neyse. Sen bir şurada kal bakalım. Sen pek sağlam değilsin. Aa, burada Jake'in bir tane daha bavulu var. Ay bir de onun eşyaları da var daha. Biz arabaya sığamayız ki. Kaç bavul var? 3, 4, 5. 5 bavulla biz arabaya sığamayız ki. Bavul da geçtim. Bavulun harici de bir sürü şey var. Neyse. Düşünmek istemiyorum bir süre. Bir süre bunları düşünmek istemiyorum. Şimdi buna laptopumu koyayım. Aa, evet. Laptopum. Ondan sonra terapi kitabım. İngilizce defterim. Terapi defterim. Bir de bir tane daha kitabım vardı. Onu da buraya koyayım. Ops. Burada benim silgim de vardı. Nerede acaba? Bu seninle başlamadı kitabım. Şuraya kalemlerimi koyalım. Of. Buraya şunu koyayım. Bunu da giderken kolumda götüreceğim bir şey olarak böyle kalsın. Şimdi şunlara gerek yok. Bunları da bir şeylerin içine koymamız gerekiyor.
Ben ne yapacağım ya? Çok eşyam var. Ben niye böyle yaptım acaba? Yani çok mu eşya getirdim diyorum. Ama yok yani ihtiyacım olan şeyler. Ay, elim kesiliyor. Halledeceğiz. Bu eve yerleştiğim gibi bu evden çıkacağım. Umarım diğer eve de yerleşeceğiz. Umarım güzel bir umut bekliyorum. Şu montları koyayım. Ama hangi montu ne zaman giyerim bunu da çok hesaplayamıyorum. Şu pembeyi giymem. Çünkü hava soğuk. Cumartesi günü kar bekleniyor bu arada. Yani 2 gün sonra kar bekleniyor. Yani benim taşındığım gün kar bekleniyor. Süper, süper, süper. <laughs> Bakalım ne yapacağız. O yüzden şu ince şeyleri ve saçma şeyleri koyalım bavula. Bunu giyerim. Bence bugün çok iyi gittim. Şöyle şurayı bir haftalık olarak hazırladım. Buraları hiç dokunmayacağız. Garajda kalacak. İşte bunları falan poşetlemem lazım. Ama otomatik olarak artık benim kıyafetlerim burada değil. Sadece pijamam. Şu köşeyi falan da birazcık işte toparlamam gerekiyor. Onun haricinde şurada çok güzel kartlarımız, fotoğraflarımız falan vardı. Artık onların hiçbiri burada değiller. Şu boyamız, hala yapıyoruz kendi portremizi. Belki bu akşam da yaparız diye tuttum. Onu en üste koymamız lazım. Tripodumu da götüreceğim. Onun haricinde benim aşkitom. Çantalarımı da ayarladım. Ve mutfaktan da almamız gereken şeyler var. Şimdi şuraya biriktirmeye çalışıyorum aldığımız şeyleri ve götürmemiz gereken şeyleri. Anlatırken fark ettim ki ev sahibimizin köpeği kapıda. Tam şurada. Üst kata çıkıyorum. Ya çok konuşmak istemiyorum şu an. Niye bilmiyorum. Bir konuşmak istemeyesim geldi. Her gün konuşuyoruz yeter. <laughs> Çünkü her gün böyle konuşuyoruz işte. Ne yapıyorsunuz? Ne yapacaksınız falan. Kör oldum. Bu arada burası da bizim minnak yerimiz. Buradan da toplayacak şeyler var mı diye bakıyorum. Bir hediye var şurada. Şarj aletleri falan var. İşte Jack'in kıyafetleri var. Tabii her yerde olduğu gibi. Bir erkekle yaşamak. Onun haricinde airfryer falan yapmamız gerekiyor. Yine biraz iş var. Hadi birlikte aşağı inelim. Köpek gitti galiba, bakın. Bu arada geçen gün Jack buradan bayağı bir düştü <laughs> arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bayağı bir düştü. O yüzden çok temkinli inmeye çalışıyorum. Mutfağa geldim. Biraz dinlenmek istiyorum. Önce perdelerimi kapamak istiyorum. Çünkü izleniyormuşum gibi hissediyorum. Ben mi paranoyak oldum? Çok mu film izledik, dizi izledik bilmiyorum, anlamıyorum.
Burayı çok özleyeceğim. Niye bilmiyorum ama camdan olan şeyleri zaten böyle boydan cam olan şeyleri seviyordum. Ve burayı açmak çok huzurlu hissettiriyordu. Şimdi kilitli mi diye bir kontrol yapayım. Yani bu kapımız bu kapı gibi bir kapı değil. Arada hayvanlar falan geliyor zaten bahçeye. O yüzden hiç safe bir alan değil. Şimdi saat 4'ü çeyrek geçiyor. Saat 5'te de bir Zoom'a gireceğim. O yüzden kendime şimdiden bir kahve mi yapsam yoksa Zoom'a yakın mı yapsam diyorum. Ama yok ya, şimdi kahve yapayım çünkü hareket edecek halim kalmadı. Bu süreçte de belki mutfakta benim olan şeyleri tekrardan görüp hani alma ihtiyacı hissedebilirim derken bak benim bu annem kavanozu açayım diye verdiği şey. Buralarda bunları unutmak istemiyorum. Bu ilaç karıştırıcım. Şöyle şu içerisine koyayım da ondan sonra hepsini bir poşetin içerisine koyacağım. Hatta şimdi ben bir poşet bulayım. Mutfak. Bence bu Tesco poşeti bizim mutfak poşetimiz olsun ve mutfakta olan kullandığım, kullanacağım şeyleri direkt bunun içerisine koyayım. Unutmamak için. Yoksa giderken bunları unutma ihtimalimiz yüksek. Bunları da nereye koysam? Uf. Taşınma esnasının karışıklığından nefret ediyorum. Kafamı dağıtmadan bir kahve girişiminde bulunmak istiyorum. Suyu da bir yenileyim. Birisi yorumlara yazmış ki sanırım Viva Apple vlog'unaydı. Ondan sonra dizimin yeni bölümü ne zaman gelecek demiş. Ondan sonra gerçekten böyle hayatımı film gibi hissediyorum bazen. Şu an en azından. Tabii bir sürü sorunlar oluyor bu filmde. Ne yazık ki. Her gün Türkiye'yi aradığımda bile böyle bir kötü oluyorum. Ama neyse. Öyle yazmış işte, ne anlatıyorum? <laughs> Ya benim B12 çok kötü bugün. Baya baya kötü. İlaçlarımı kullanmıyorum çünkü burada. Biri yazmış ki dizimin bölümü ne zaman gelecek? Eğer bunu izliyorsan dizinin bölümü sürekli gelecek. Her hafta. Her hafta. Hatta ben haftada 2 video falan atmak istiyorum. 2 tane hazırda videom var resmen ama onları editleyecek vakit bile bulamadım. Bu videoyu da çekmek istiyordum. Sesi duydunuz mu? Duymadınız. Ama ben gördüm ve duydum. Ev sahibinin çocuğu kapıma çarptı ya da köpeği çarptı, bir şey oldu. İşte bu yüzden korkuyorum. Yani korkmak değil. Güvenli insanlar. Onlar yine sıkıntı yok, tanımıyoruz tabii ama yine de güvenliler ya. Çok iyilikleri oldu. Bir sıkıntı yok da. Değişikler. Yani adamın şu an tipini görseniz mesela işte o şapka, yağmur çizmesi. Ya çok normal. <laughs> Niye ben böyle düşünüyorum bilmiyorum. Hislerim mi? Ama hislerime de çok güvenmek istemiyorum şu an.
Köpek arkadaşlar. Küçücük şu kadarcık köpekleri var şu an burada geziyor. Aslında köpekleri... Şimdi kahvemi yaparken böyle işte buradaki şekerlerimi, ondan sonra çaylarımı, kahvemi falan da ayarlıyorum. Artık her şeyi paketlemenin zamanı geldi. Yani sadece bir günümüz var. Bir günde bu kadar şeyi tüketemeyeceğime göre. Bugün hangi kahvemden yapayım? Şu Nescafe'den yapayım. Bu kahveyi zaten bize ev sahibi şey yapmıştı, vermişti. Onu da koyuyorum. Bunlar benim getirdiğim latteler, bir türlü içemedik tarih var. Bunlar da oha var. 01.2025 diyor. Bunu içelim. Bu ay içeriz ya, bir şey olmaz. Ben şimdi şuradan kahvemi yapayım. Köpek hala burada, delireceğim. Eğer kapıyı açarsam eminim ki ev sahibi gelecek, konuşacağız. Görmek istiyor musunuz? <laughs> Size göstereyim mi? <laughs> Ama yok, öyle bir şey asla yapmam. Çünkü bu insan haklarının şeylerine girer. Öyle bir şey yapamam yani. O ayıp olur. Ama eminim ki buradalar. Aynen kapının önündeler şu an. Bu arada bence ben böyle şey filmler izlememeliyim. Korku değil de gerilim filmleri de izlememeliyim. Ve zaten sevmiyorum da bu arada. Jack tutturdu Squid Game, Squid Game'i izleyelim. Ben birinci sezonunu onun bitiremedim. Ne açık yani, ne yalan söyleyeyim. Çoğunu seviyorsunuzdur, buna eminim. Ama ben onun birinci sezonu beni öyle rahatsız etti ki ben sadece bir bölümü izledim. O böyle işte şey hareket ettiklerinde öldükleri bölüm. Ondan sonrasını izleyememiştim. Sonra Jack izleyelim izleyelim, ben birlikte hani ben tek izleyeceğim izlemezsen dedi. Dedim tamam aç izleyelim. Türkçe ondan sonra. Türkçe altyazı yoktu da Türkçe altyazı yok derken şöyle bir şey. Şimdi onun Netflix'ini kullanıyoruz. Jack'in Netflix'ini. Benim Netflix'im burada çalışmıyor Türkiye Netflix'i olduğu için. Onun Netflix'inde de Türkçe seslendirme vardı. Altyazı yoktu. Nasıl oluyor bu işleri çok bilmiyorum. Türkçe seslendirme olarak bile dinledim. Rezalet. Yani çok keyif almadım, ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bu benim bebeğim. Bebeğim gerçekten. Bu beni burada hayatta tutan sıcak su torbam. Onu çok seviyorum. O yüzden şimdi onu da dolduracağım ve kahvemi de alıp oturacağım. Biraz da çaklıt maklıt yeriz sizinle birlikte. Ya böyle ben sizinle birlikte çekmeyi çok seviyorum. Bir de düşünsenize canlı olarak böyle birlikte olduğumuzu. Efsane olurdu herhalde. Ama biraz süt eklesem iyi olurdu da neyse. Şimdi uğraşamayacağım sütle mütle. Şunu doldurayım. Tam fokus. Bu arada bu sıcak su torbasını Jake'e de alıştırdım. Her akşam böyle sıcak su torbasını ben dolduruyorum. O benden alıyor, kendi kullanmaya çalışıyor falan.
Siz de biraz çikolata bakalım hadi. Arkadaşlar köpek hala orada, çok falan yapıp perdeyi kapatacağım. Acaba ayıp oluyor mu? Ay sana kurban. Şimdi sizinle birkaç tane çikolata deneyebiliriz. Ya böyle bazen yemek denemeyi falan aslında çok sevmiyorum. Çünkü tadı sonuç olarak karşı tarafa geçmiyor. Ama yine de biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bu benim o favorim ama böyle bir pakette değildi. Anneannesi, evet anneannesi, Jack'in anneannesi. Ya burada şey diyorlar. Hemen bir altyazı geçmek istiyorum. İşte nan diyorlar ya da grandmother diyorlar. Hani bizim gibi anneanne babaanne kavramı olmadığı için böyle bazen düşünüyorum anneannesi miydi babaannesi miydi? Her neyse. <laughs> Altyazı. Anneannesi bana ne zaman yaz aylarında mı ne böyle bir çikolata göndermişti. Ama karamelli tuzlu, ben tuza bayılırım bu arada, kötü bir şey ama karamele de bayılırım. Nasıl güzel bir çikolataydı size anlatamam. Sonra yılbaşında şimdi hediye olarak yine böyle işte şeyli tuzlu karamelli bir çikolata göndermiş ama bu çok daha böyle farklı bir şeyde, çikolata gibi değil. Son bir tane kalmış. Bu benimdi zaten. Birlikte bunu yiyebiliriz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın böyle üstünde tuzlar falan da var. Sanki ufak ufak ama karamelli bir çikolata. Yani inanılmaz bir şey yapmışlar. Çok güzel. Vlog çekerken Instagram'ı biraz boşluyorum galiba. Şimdi size bunu gösterdim. Şu Toffifee, bir bu var Türkiye'de ya. Ben bunu biliyorum çünkü. Ya da başka yerden nasıl biliyor olabilirim ki? Toffifee. Amazon çıkıyor direkt. Türkiye. Türkiye fiyatı mı? Aa, var işte. Hepsi burada da var. Tamam Migros'ta da var. Bu zaten varmış. Yani var var. Vardı ya. <laughs> 100 kere var dedim. Şöyle bunu da babası hediye olarak verdi. O gün bütün çocuklara. Ben de dahil olmak üzere. Şunu da size yine göstermek istiyorum. İçinde böyle fındık var. Gel. Bunu çıkarmamız zor oluyor hep. Aa! Annem görmesin. Şöyle bir chocolate. Şimdi şurasında da fındık var. Buldum. Karamelli olan her şeyi çok seviyorum.
Şimdi son olarak bu çikolatayı göstereceğim. Bu benim ne kadar kafam kadar, yani bayağı bir büyük çikolata. Bu Jake'in favorisi bir çikolata ve anneannesi ona almış. Bana değil. Ona almış. Yani onun favorisi çünkü. Ama tabii ki birlikte yiyoruz. Aslında normal bir çikolata gibi gözüküyor. Sessiz geliyor acaba. Kıramıyorum. Normal bir çikolata gibi gözüküyor ama tadı yani Supermarktten yediğim çikolatalara. Bilmiyorum, çok güzel çikolata yapıyorlar bunlar ya.